A K P bu süreçte Alevileri kazanmaya çalışıyor olabilir. Asimilasyon işte bununla ilgili adımlar atıyor olabilir ama ben e, itikat sahibi Alevilerin kesinlikle asimile olacağını falan düşünmüyorum. E, bunu başarabileceğini de düşünmüyorum. Belki siyaset işte bunları yaptırabilir. E, belki kendi açılarından doğru bir harekettir. Zaten işte gençlerle ilgili bir kamp düzenlediler, işte gençleri götürdüler. İşte şu an bazı dedeleri falan işte hacca götürme gibi falan şeyleri var. Ama zaten onlar çok bizim de içimizde kabul gören, kabul ettiğimiz ya da kendi kültürümüzü tamamen inanmış, öğrenmiş, kabul ettiğimiz kişiler olduğunu düşünmüyorum. Çünkü o yüzden biz işte dedelerimizle sohbet edelim. Kendi gelenek, görenek, kültürümüzü, inancımızı bu gençler tamamen öğrenirse asimile olma şansı ya da işte hükümetin bizler üzerinde uygulamaya çalıştığı politikalara falan çok çabuk uyabileceklerini düşünmüyorum. Valilik e, Muharrem orucu açma etkinliği için davet ettiğinde biz e, Pir Sultan Genel Merkezi ve tüm şubelerin e, bu konudaki tavrını, duruşunu açık ve net bir şekilde söyledik. Hiçbir şekilde katılmayacağımızı. Yani bizi kabul etmeyen insanların, bizi kabul etmeyen kurumların davetine gitmeyi doğru bulmadığımızı, bu yüzden de katılmayacağımızı söyledik. Belki de o yüzden sonraki süreçte biraz daha o Pir Sultan duruşunu, işte Pir Sultan'ın amacını, gayesini, belki disiplinini bu işteki anlatınca sonraki süreçlerde çok bunu ciddiye almayıp aramamış olabilirler. Alevi toplumunun içinde bir kırılmaya neden olacağını da düşünmüyorum. Bir değişim olacağını da düşünmüyorum. Çünkü bizim e, itikatımız ve inancımız e, çok daha farklı. Bizde birbirine birlik olma, bağlı olma, e, kendi içimizde problemlerimiz olabilir, tartışabiliriz. Ama kendi içimizdeki problemler bizim çözülmemize ve duruşumuzdan vazgeçmemize neden olacağına inanmıyorum. O yüzden e, bizler üzerinde çok bir etkisi olacağını düşünmüyorum. Şöyle söyleyeyim, zaten bir şeyi zorunlu ya da dayatma usulüyle yaparsanız zaten karşısında bir direnç gelişiyor. Zaten bizim bir direncimiz var. Zaten biz zorunlu din derslerine karşıyız. E, din dersleri ne olabilir? En basit haliyle seçmeli hale getirebilir. İsteyen katılabilir. İsteyen e, o ders zamanında başka bir şey öğrenebilir. Ama siz bir şeyi dayatmaya başladığınızda e, oradan bir kazanım elde edeceğinizi hiç düşünmüyorum. Çünkü bugünkü e, tepki veren toplumlara bakın. Hep kendine istemediği bir şeyin dayatmasına tepki vermiştir. Alevi toplumları değil, Aleviler değil, diğer insanların da o küçük yaştaki çocukların bu ağır dini Eğitimlere, eğitim diyeyim yani başka şey olarak da yapıyor olabilirler orada. Ben eğitim diye söyleyip en normal, en nasıl söyleyeyim size böyle hoş hale getirecek şekilde söyleyeyim. Ama işte dört yaşındaki, beş yaşındaki çocuğa bu çok ağır gelecektir. Şu an bile gençlere o kadar böyle baskıcı bir şekilde öğretmeye kalkıyorlar ki dini. Onlara bile ağır geliyor. O yaştaki çocuklar artık ailelerin, diğer ailelerinde hani hangi inançtan, hangi mezhepten olursa olsun diğer ailelerin de tepki vereceğini düşünüyorum. Bunun da çok yürüyecek bir proje olduğunu düşünmüyorum. Herkes yakında buna bir direnç gösterecektir.